Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere futbolda hile yapan altı futbolcu derledim. Listenin içinde öyle isimler var ki belki inanmayacaksınız. Gelin şimdi videomuza geçelim. altıncı sırada dünyalar kadar kupası bulunan dünya yıldızı Lionel Messi bulunuyor. Yıl iki bin yedi, Espanyol maçı, dakika kırk beş. Messi tıpkı Maradona'nın tarihi geçen golü gibi o da aynı golü eliyle atıyor. Evet diyecekleriniz olabilir. Messi gibi bir futbolcu nasıl eliyle atıyor? Maradona ise bu golü attıktan sonra Tanrı'nın eli diyerek dünya tarihini geçmişti. Tabi yıl iki bin yedi. O zamanlar V A R sistemi yoktu. Olsa gol hemen iptal olurdu. Messi belki de gol atarken eli attığından kimsenin haberi yoktu. Beşinci sırada Wolverhampton'ın çalım ustası Adama Traore bulunuyor. Adama Traore bildiğiniz gibi çok iyi bir çalım ustası ve rakiplerinin onu durdurması gerçekten de çok zor ve Adama Traore bunu daha da zorlaştırmıştır. Kendini tıpkı pehlivanlar gibi yağlayıp öyle sahaya çıkıyormuş ve Adama Traore bir röportajında şöyle yanıt vermiştir. Rakiplerinin beni durdurması zaten zordu ve şimdi daha da zor oldu. Sizce Adama Traore'nin yaptığı uyanıklık mı yoksa hile mi? Dördüncü sırada yine hile mi yoksa uyanıklık mı yapan kaleci Tim Krul bulunuyor. F A Cup'ta Tottenham Norwich ile karşılaştı ve penaltılara giden maçta Tim Krul futbolcuların hangi köşeye atacağını suluğuna yazmıştır. Tim Krul gerçekten de çok uyanık bir kaleci ve o maçta taktiği işe yaradı. Tim Krul tam iki penaltı kurtardı ve takımını çeyrek final taşıdı. Sizce Tim Krul'un yaptığı uyanıklık mı yoksa hile miydi? Listemizin üçüncü sırasına Brian Carrasco bulunuyor. Brian Carrasco Şili milli takımında oynarken rakibin elini kendi yüzüne vuruyor. Bu ufak bir darbe de değil veya faul de değil. Bu tam anlamıyla hiledir. Rakibin elini alıyor ve kendi eline vuruyor. Listemizin ikinci sırasında Ronaldinho bulunuyor. Ronaldinho çok büyük bir uyanıklık yaptı. Önce gitti kaleciyle konuştu ve kaleciden su istedi. Her şey normal gidiyor ama tam o sırada taç kullanılıyor ve top alarak gol pas yaparak bitirdi. Gerçekten de çok büyük bir uyanıklık.
Listemizin birinci sırasında ise Luis Suarez bulunuyor. iki bin on Dünya Kupası'na gidiyoruz. Çeyrek final maçında oynanan Uruguay ve Gana maçında Luis Suarez maça damgasını vuruyor. Normal süresi bir bir biten maçta uzatma dakikalarını geçmiş ve maçın bitimine bir dakika kala Gana o büyük karambolde çok gole yaklaşmıştı. Ta ki sahneye Luis Suarez çıkana kadar. Suarez eliyle kurtarış yapıyor ve kırmızı kart görüyor. Gana penaltı kullanacak ve Gana penaltıyı atamıyor. Maçın sonrasında ise Uruguay penaltıları eleyerek yarı finale çıkmıştır. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. En değişik hile hangisiydi? Yorumlara yazmayı unutmayın.